Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar hiç politikada fazla yorum yapmam biliyorsunuz. Genelde işim yani ilgi alanım dünyada neler olup bittiğini sizlere aktarmak, farkındalık için. Nasıl bir dünyada yaşadığımızı anlamanız için. Ama çok fazla erken seçimle ilgili soru geldi. Bu konuda görüşlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye'de bir erken seçim olur mu? Atalarımızın bir sözü var. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz şeklinde. Son dönemlerde erken seçim konuşulmaya başlandı. Bunun nedeni de partilerdeki hareketlilik. Bunu beraber sizin için bir irdeleyelim. Ne oluyor? Özellikle AK Parti'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hüdapar'la, D S P ile, Saadet Partisi ile görüşmeleri oldu. Oğuzhan Asıltürk'le. Ve e, C H P'de Muharrem İnce ayrıldı. Yeni bir parti kuruyor. Mustafa Sarıgül yeni bir parti kuruyor. Ümit Özdağ yeni bir parti kurma ihtimali var. C H P'de Muharrem İnce C H P'ye yönelik ağır eleştirilerle ayrıldı. Artık Atatürkçü Parti değilsiniz. Ne işimiz var Libya'da, ne işimiz var Suriye'de dediğiniz için dış politikanı anlamıyorsunuz, milli menfaatlere uymuyorsunuz şeklinde suçlamalarla ayrıldı. Ümit Özdağ da İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanı'nı suçladı. FETÖ ile ilişkisi olabileceğine dair geçmişinde hiçbir bilgi yok, paylaşım yok sosyal medyada gibi açıklamalar yaptı. İYİ Parti'den ayrıldı mı ayrılmadı mı durumu ne çok da bilinmiyor şu an. Burada bu iki kişi arkasında bir güç mü bunları ileriye itti, yoksa zaten ikisi de lider olduğu için partilerinde aradıklarını bulamadıkları için kendi projelerini uygulamak için yeniden parti kurup sahneye mi çıkıyor? Muharrem İnce çıkıyor. Ümit Özdağ henüz belli değil. Bu kadar hareket, siyasal hareketliliğin olduğu yerde erken seçim gündeme gelebilir. Bir de erken seçim konuşulur. Bir de İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Haziran iki bin, Haziran yirmi birde seçim var dedi. Daha olabilir dedi. Daha sonra İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı yirmi bir Haziran'da seçim tarihi veriyorum. iki bin yirmi birin dedi. Neden öyle söylüyorlar? Şimdi AK Parti ile e, M H P Cumhur İttifakı arasında yoğun bir görüşme trafiği başladı. Arka arkaya Erdoğan'la Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan'la Sayın Bahçeli görüştü. Bu da kamuoyuna acaba ne görüşüyorlar? Aralarında problem mi var? Şeklinde yaklaşımlarla değerlendirmeler oldu. Bahçeli'nin H D P'nin kapatılması noktasında ısrarı var. Gerekirse Yargıtay'a gideriz diyor. Ancak AK Parti'nin kapatmaktan çok H D P'ye yönelik başka hesapları var. Ödeneğini keselim, işte milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldıralım gibi e, Bu konuda fikir ayrılığı var. Fikir ayrılığı de- derinleşirse ne olur? Cumhur İttifakı dağılır. Bahçeli hadi erken seçime der. Daha önce Bahçeli bunu söylemişti. Bahçeli hadi erken seçim son çağrısı yaptıktan sonra AK Parti iktidara geldi. Bahçeli'nin geçmişte Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığında AK Parti'nin kapatılmasında, kapatılma süre- girişimi sürecinde ciddi roller oynadı. Yani AK Parti'yi adeta ayakta tutan kişi de diyebiliriz Cumhur İttifakı'nda Bahçeli'ye. Peki şimdi seçimin olabilmesinin şartları neler? Neden seçim konuşuluyor? Daha iki sene var arada. Yani iki seneden fazla bir süre var. Ee, burada anayasayla ilgili uzmanlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerine yasa gereği katılamayacağını söylüyorlar. Tabii ki buna Anayasa Mahkemesi karar verecek ama ısrar ediyorlar. Birçok farklı hukuk e, uzmanı bu konuda katılamayacağını söylüyor. Acaba hareket nedeninin biri bu mu diye sorabiliriz. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nde henüz başvurulmuş bir süreç yok. Netleşmiş bir olay da yok. Ya da Cumhur İttifakı dağılmadan, arasında kara kedi girmeden erken seçim zaten olmaz. Erken seçimin olması için üç yüz altmış milletvekili gerekir. Muhalefette öyle bir sayı yok. İktidarda da Cumhur İttifakı şimdilik gidiyor. Ancak Cumhurbaşkanı parlamentoyu feshedip seçime götürebilir. Cumhurbaşkanlığı yasasına göre o zaman kendini de feshedecek. İki, iki yıldan fazla bir süre varsa eğer bunu neden kullansın? Bunu değerlendirelim. Şimdi Covid nedeniyle e, Türk vatandaşlarında çok ciddi bir geçim sıkıntısı var. Geçim sıkıntısı olan ülkelerde iktidar daima suçlanır. Çözüm bekler. Artan bir işsizlik var. Önümüzdeki yakın vadede de buna çözüm önerisi ne olduğuna dair somut bir proje de yok ortada. Bir umutsuzluk var. İşte İYİ Parti'nin seçim çağırmasındaki temel seçim, erken seçim seslendirmesindeki temel neden, temel faktörlerden biri ekonomik mevcut sıkıntıyı hükümete bağlayaraktan işte sizi sıkıntıya sokan bunlar şeklinde hadi seçim gündemde tutaraktan kendini gündemde tutuyor. Bu muhalefet açısından doğru bir strateji. Sonuçta muhalefet <coughs> iktidar on numara her şeyi güzel dersen muhalefete ihtiyaç yok. Ee, seçimle ilgili karar alınırsa eğer e, ne olacak? İttifaklar gündeme gelecek. Kim kimle ittifak yapacak şu an? Deva Partisi var, Gelecek Partisi var, yeni kurulan Sarıgül'ün Partisi var, Muharrem İnce var. Yani kimin nerede durduğu çok belli değil. İttifaklar değişebilir mi? Evet. Önümüzdeki süreçte değişebilir. Millet İttifakı da değişebilir. Cumhur İttifakı da. Şimdi H D P de sahaya inmeye başladı. Yani geçmişte beraber e, resmi değil ama gayri resmi yan yana durduğu e, Millet İttifakı'ndaki partilerle görüşme talebinde <coughs> bulundu ve önümüzdeki dönem bir görüşme trafiği başlatacak.
E, H D P'nin yaptığı ne burada? Ne yapmaya çalışıyor? H D P kararınızı netleştirin diyor. Millet İttifakı seçim sürecine girilmeden bu karar netleştirilmez. Türkiye seçmeni genelde H D P ile işbirliğine gitmeyi onaylamıyor. Ama Millet İttifakı e, Cumhurbaşkanlığını kazanabilmesi için parlamento dışında mutlaka H D P'nin oyunu alması gerekiyor. Ciddi bir sayı var burada. Şimdi e, son dönemde birkaç gün önce dolarda ciddi bir yükselme oldu. Bunun nedenini erken seçimle de ilişkilendirenler oldu. Yani arka planda Ankara'da e, parti merkezlerinde böyle bir dedikodu varsa piyasa bunu direkt duyar. Herkesten daha hızlı bu, e, bu bilgilere ulaşır ve tepki vermeye başlar seçim sürecinde. Çünkü seçim sürecine giren bir ülkede daha popülist yaklaşımlar olur. Piyasayı, vatandaşın memnun edilmesi için biraz para piyasaya aktarılması lazım. Merkez Bankası'nın bağımsızlık dediği küresel mekanizmanın o, onun biraz dışına çıkılır seçimlerde. Ee, Cumhur İttifakı istemeden şu an bir seçim olmaz, dağılmadan. Ancak Tayyip Erdoğan istese, Sayın Cumhurbaşkanı istese bir seçim olabilir. Aynı zamanda milletin, yani muhalefetin isteğiyle bir seçim olmaz. Peki vatandaşın durumu ne? Bu noktada ona bakmamız lazım. Vatandaş şu an açıkçası sahadayım ben, halkın arasındayım. Biraz muhalefetten de iktidardan da umudunu kesmiş çok ciddi bir kitle var. Yani bu kitlenin temel problemi ekonomi. Ayrıca pandeminin psikolojik olarak da çok ciddi bir etkisi oldu seçmen üzerinde. Yani nereye gidiyoruz? Bu pandemi ne zaman sonuçlanır? Bu tür kapatmalara hükümet sağlık nedeniyle kararlar alıyor ama bunun halka faturası çok ağır. Özellikle hizmet sektöründe, restoranlarda, kafelerde, sokak satıcılarında e, ve esnafın hemen hemen birçok farklı sektörlerinde, alt sektörlerde ciddi bir geçim sıkıntısı başladı. Bu da doğal olarak sorgulattırıyor. Nereye gidiyoruz? Acaba hükümet her ne kadar sağlık nedeniyle bu önlemleri alsa bile farkında değil mi ki esnaf bitiyor şeklinde ve ciddi bir hayat pahalılığı var şu an. Gıda fiyatlarında ciddi bir yükselme var. Ee, Tarım Bakanlığı'nın bugün bir açıklaması vardı. Mayıs ayından itibaren gıda fiyatları düşerdi. E tabi sezon başlıyor. Yaz geliyor. Meyve, sebze bollaşacak her şey. Ondan dolayı fiyatlar elbette biraz düşecek. Amerikan dolarının yükselmesinde ki bizim bazı uzmanlar seçime bağladı ama ana neden sadece seçim değil. Amerikan e, devlet tah- hazine tahvillerine faiz yükseltmesi aynı zamanda tüm dünya borsalarını etkiledi. Tüm e, gelişmekte olan ülkelerin para piyasalarını etkiledi ama Türkiye burada biraz ayrıştı. Daha fazla bundan e, etkilendi. T L'nin değer kaybetmesinde. T L geçen ay ciddi bir değer kazanmıştı. Bunun nedeni de kısa vadeli yurt dışına yatırımlar geldi. Bunlar bir aylık, üç aylık yatırımlar. Yani bir ay sonra yeniden değerlendirilmek üzere gelmiş kısa vadede kar alıp hem T L'den hem dövizden e, kazanmak isteyen e, fonlardı bunlar. Öyle uzun vadeli yatırım şimdilik yok. Erken seçim tartışması gündemimizden düşmeyecek arkadaşlar. Şu an sürece baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, partilerle görüşmesi ve yeni parti kurulma süreçleri hareketlenmesi bir seçim sürecine düşünüldüğü görünüyor. Peki seçim olur mu? Seçimin olması için şu an bazı şartların gerekiyor. Onu ayarlamaya çalıştıklarını düşünüyorum. Mesela Sayın Devlet Bahçeli İYİ Parti'yi eve dön diye çağrı yaptı üç kere. Ama İYİ Parti biraz esprili bir cevap verdi Meral Akşener. Dönüyorum şeklinde eve <laughs> arabasıyla giderken. İYİ Parti'nin nerede duracağı da önemli. Saadet Partisi'nin de e, e, ısrarla direniyor AK Parti'nin yanında yer almamak için ama Saadet Partisi'nin büyükleri bilinen, abileri bilinen Oğuzhan Asiltürk ve benzeri kişilerle Cumhurbaşkanı'nın arka planda görüşmesi Saadet Parti'ye oy veren seçmeni nasıl etkiler? Cumhurbaşkanlığı sisteminde yüzde birlik oy, yüzde sıfır birlik oy etkilidir. Kimin başkan olacağını belirler. Ayrıca bu dönemde yaklaşık yedi milyon kişi yeni oy kullanacak iki bin yirmi üçte. Batı'nın Z kuşağı diye adlandırdığı bir kitle bu. Bu kitle nereden besleniyor? Bu kitle ağırlıklı televizyonu izlemez. Bilgisayar oyunları ve sosyal medya farklı platformlardan. Bu kitle şimdi Türkiye'de bazı üniversitelerde ya da direkt anaokullarından başlayan dijital vatandaşlık eğitimi var. Dijital Türkiye vatandaşlığı demiyorlar. Direkt dijital vatandaşlık eğitimi diyorlar. <coughs> Peki bu dijital vatandaş Türkiye'nin kendi temel milli değerlerine geçmişteki kültürel ögelerle mi beyni formatlanıyor? Okuldan, öğretmenlerinden, ailelerden mi alıyor? Yoksa daha etkin sosyal medya fenomenlerinden mi etkileniyor? Bir bakıyorsun bir fenomenin yedi milyon, dokuz milyon, on milyon takipçisi var. Yani bir tanesi bir nokta koysa bile elli bin beğeni oluyor. Anlamsız şekilde. Böyle bir kitle. Son Amerikan seçimlerinde de etkili olmuştu. Gelecekte dünyada her ülkede etkili olacak aşağıdan gelen bu şekildeki sosyal medyanın beynine format attığı, daha doğrusu küresel mekanizmanın format attığı gençler olacak. Hatırlayın, geçmişte sıkça televizyonlarda bu konuya dikkat çekerekten Lady Gaga Türkiye'den aday olsa Cumhurbaşkanlığına ciddi oy alır şeklinde değerlendirmelerim vardı, uyarı yapma amaçlı.
AK Parti'de Mahir Ünal'ın Genel Başkan Yardımcısı bir dijital dönüşümle ilgili bir proje kamuoyuna açıklamıştı. Bu yeni gelecek gençlere nasıl ulaşırız? Bunlar daha çok sosyal medyanın da farklı platformlarına dağılmış vaziyetteler. Instagram, YouTube, şimdi bir de Clubhouse çıktı, Spotify gibi, Twitter, Facebook gibi farklı platformlar. E, TikTok'ta ciddi oranda Türkiye'de kullanılıyor. E, burada içeriği üreten kim? İçerik, ana zemini oluşturan küresel mekanizma, içeriği üreten gençler. Dolayısıyla on beş, on üç, on dört, on beş e, şu anki iki yıl sonra oy kullanabilecek gençler on altı yaşında olanlar. Daha çok vakitlerini nerede geçiriyorlar? Nasıl yakalayacak partiler? Bizim partilerin e, liderlerinin yaş gereği teknolojiden biraz uzak. Teknolojiyi bir bilgisayar işi, bir gelişmişlik işi olarak bakıyorlar. Teknolojinin sosyolojiyi nasıl değiştirdiğini görebilmekten uzak. Kamuoyu araştırma şirketleri çalıştıkları da ben genelde hepsini tanıyorum. Üç aşağı beş yukarı bu dünyayı anlamaktan uzak. üç, iki bin, üç bin kişiyle yapılan anketler var. Anketler şu an için doğruyu çok da göstermez. yüzde elli, yüzde elli görünüyor. Anketlerde Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı, hatta Cumhur İttifakı'nın biraz daha aşağıda olduğu. Ancak bu Millet İttifakı'nın yukarıda olduğunu göstermez. üç bin, iki bin kişiyle yapılan anketler kamu gerçeği yansıtmaz. Yeni bir sosyal medyayı da içine alan yeni bir anket şeklinin gündeme gelmesi lazım. Mesela biz hesabımızda anket yapıyoruz. elli altmış bin kişi oy kullanıyor. Daha net bir sonuç görebiliyoruz üç bin beş bin kişiye göre. Şimdi seçmenin birinci beklentisi nedir? Ekonomidir. Ekonomiyi kim çözer? Muhalefetin ısrarla e, ekonomik problemin ana nedeni Cumhurbaşkanlığı sistemi olduğu yönünde vurgusu var. Seçmeni buna inandırmaya çalışıyor. Çünkü muhalefetin içeriği netleşmeyen bir teklifi var. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönelim. Ali Babacan'la, Sayın Ali Babacan'la Kılıçdaroğlu'nun görüşmesinde gündeme gelmişti ama ortada tam bir ne olduğuna dair bir veri yok. Burada şöyle bir noktaya gidilebilir. Ee, muhtemelen yarı başkanlık Fransa'daki gibi bir sistem söz konusu olabilir yeniden. Hangi şart olur? Eğer Cumhur İttifakı'nda M H P ile AK Parti'nin arası açılırsa, Millet İttifakı'nda C H P ile İyi Parti ile yapılan bir pazarlık sonucu erken seçim karşılığı böyle bir değişikliğe gidebilir. Ama seçimle ilgili mevzu değiştiğinde otuz aydan önce yeni bir e, seçimle gündeme gelemiyor. Bu da ciddi uzun bir süre. Bu nedenle Belki bir sözlü anlaşmayla olabilir. Ee, şu, AK Parti'de şöyle bir yaklaşım da gündemde. İlk turda en çok oyu alan kazansın. Böyle bir değişiklik de gündeme gelmişti. Hatta barajı yüzde bire çekelim. Böylece kendi partisine oy veren vatandaşlarla parlamentoda şey ittifakını zayıflatmak, Millet İttifakı'nı. Çünkü AK Parti'nin kemikleşmiş bir oyu var. Türkiye'de C H P'nin de AK Parti'nin de belli bir oyu var. İyi Parti'nin de. Bunlar değişmez. Ancak Türkiye'de yüzde yirmi beş oldu artık. Değişken bir oy var. Seçim dönemi geldiğinde. Pandemi nedeniyle yüzde yirmi beş oy değişebilir. Bu seçmenler de anketlerde kendini ortaya koymaz. Hele Z kuşağı anketlere de katılmaz. Zaten anket yapacağınız anket şirketlerinin Z kuşağını yakalayacağı mecra da yok. Sosyal medyanın nasıl bir dünya oluştuğunu, küresel dijital bir dünyanın temel dinamiklerini Türkiye'de bilen herhangi bir şeye ben daha rastlamadım. E, kamuoyu araştırma şirketine. Partilerin açıklamalarına baktığımda da genelde klasik açıklamalar. Sosyal medyada en önemli şey içeriktir. İçerik. Çünkü gençler içerikten, bilgisayar oyunlarından, dijital içerikten besleniyor. Türkiye'nin şu an yönetenler, bizim iddiamız var. Devletimizin dış politikada aktif gidiyoruz ama birinci derecede neslin devamlılığı da önemlidir. Bunu çok erkenden kavramadıkları için içerik noktasında zayıf kaldılar. Şöyle bir örnek verirdim. Kütüphane yaptırmak iyi midir? Evet iyidir. Böyle mermerden, altından kapılar olan kütüphane yaptırdın ama benim kitabım yok. Şimdi ben size biraz İngilizleri, biraz Amerikalıları, biraz Fransızları, biraz Çinlileri okutayım. Onların kitapları ama kütüphane çok güzel. Bizimkilerin internete bakışı biraz böyle. Burada e, internet konusunda şu kadar kablo çektik, bu kadar yatırım yaptık. Bunun bir anlamı yok. Önce anlamı var teknolojik altyapı açısından ama bu içerikle tamamlanmalı. Eğitimin içeriğiyle değişen dijital dünyada bir adaptasyon süreci var şu an. Eğitim nasıl adapte edilecek? Küresel mekanizmanın dijital vatandaşlığına mı adapte edilecek? Yoksa Türkiye bize göresi bunun neyin deyip, nasıl olmalı deyip bizim gençlerimizin önüne içerik koyaraktan, e, bilgisayar oyunları koyaraktan, dijital platformlar koyaraktan mı e, bu süreci yönetecek? Dijital platformlar seçimlerde çok etkili. Mesela Google genelde istatistikleri yüzde doksan dokuz oranında doğru. Yani Hindistan'dan Amerikan seçimlerine kadar gayet doğru, net bilgi verdi. Amerikan seçimlerini hatırlayın. iki bin on altı Trump'ın başkan olduğu seçimlerde birçok farklı istihbarat mekanizması seçim sürecine müdahil olmuştu. Olduğu iddia edildi. Daha sonra baktılar ki her zaman anlattığım Cambridge Analytica çıktı İngiltere'den elli yedi milyon Facebook kullanıcısının verilerini alaraktan yüz bin farklı reklam yapmışlar. Türkiye'deki bu seçimlere sosyal medya üzerinden Küresel e, sosyal medya platformları üzerinden müdahil olacak istihbarat ağları da vardır. Çünkü Z kuşağını yönlendirmede e, küresel istihbaratın, farklı devlet istihbaratlarının aynı zamanda yapay zekası daha etkin, daha kolay yönlendirebilir. Her parti buna da dikkat etmesi lazım. Seçimde kazanmak isteyen parti bu Z kuşağı denen, ben Z kuşağı tabirini kullanmıyorum. Bunları nasıl yakalayacağını, sosyal medyayı nasıl kullanacağını bilmesi lazım. Sosyal medya gönüllülük esasınadır. Trollerle bu süreç propaganda yaptığınızı zannedersiniz. Sürekli rakip partiyi eleştirirsiniz ama trollerin takipçisi zaten partiye oy verenler. Troll dediğim yani propagandacı diyelim. Hadi troll de var, propagandacı da var. Zaten birbirini takip ediyor. Birbirine çalıp oynuyor. Peki bu ortadaki olan kitleye ulaşmak için işte bu da gönüllülük esasına. Burada da yapılması gereken partilerin ortadaki kitleye ulaşacak içerikler nasıl yapılır bu? Aslında çok da zor değil ama merak eden araştırır bulur bunu. Şimdi bunu da ben anlatmayayım partilere nasıl yapacaklarını. Ee, peki Millet İttifakı nasıl gidecek Cumhurbaşkanlığı seçimine? Üçüncü bir ittifak da gündeme gelebilir mi? Çünkü birçok yeni parti kuruluyor. Gelecek Partisi, Deva Partisi, e, Sarıgül'ün Partisi, Muharrem İnce'nin Partisi, yeni kurulacak bir de Muhafazakar Kürt Partisi ortaya çıkacak. H D P'ye alternatif. Yeni bir ittifak gündeme gelebilir mi? Ee, herkes kendi adayıyla girerse ilk turda yeni bir ittifakın da şansı var. Şu an e, ne olacağına dair kimsenin çok da fazla bildiği bir şey yok. Gene bu konuda en öngörüsü olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Kritik isim de Sayın Bahçeli'dir erken seçim noktasında. Erken seçim Türkiye için tam bu şartlarda biraz da riskli aslında. Neden riskli? Çünkü Amerikan Dede Ağaç'a ciddi NATO tatbikatı çerçevesinde yığınak yapıyor. Girit'te yığınak yapıyor. Ermenistan'da şu an biliyorsunuz bir olaylar başladı, süreç. Ee, orada yeniden bir hareketlilik gündeme gelebilir. E, Suriye'de bir hareketlilik gündeme gelebilir. Dışarıdan bu kadar kuşatılmışlıkta içeride eğer enerji tüketilirse bunun da iyi yönetilmesi lazım. Şimdi e, Türkiye'deki erken seçimlerde önceden ordu karar verirdi. Ne yapardı ordu? Bir muhtıra verirdi. Ermenistan'da olduğu gibi. Ermenistan'da Genelkurmay Başkanı görevden aldı Paşinyan Başbakan ama Cumhurbaşkanı imzalamadı bunu. Yine e, Sudan'da son olduğu gibi ordu darbe yaptı. Şu an Myanmar'da ordu darbe yaptı. Geçmiş seçimi de iptal etti. Genelde Afro-Avrasya'da ordu üstünden bir yapılanma var. Sadece bizim ülkemizde değildi. Her ülkede vardı. Türkiye bunu iki bin on beşte çözdü. Ordu kaynaklı bir hareket şu an gelecek gibi görünmüyor. Mesela elli dokuzda Menderes eğer erken seçim kararı alsaydı darbe olmazdı diye seslendirenler vardı.
E, bu şekilde yani darbe olsun diye. Böyle bir ortam yok Türkiye'de şu an. Yani ordudan kaynaklı bir hareketle bir erken seçime gidilemez. Erken seçimde kritik isim Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır ve Sayın Devlet Bahçeli'dir. Eğer aralarında anlaşmazlık çıkarsa erken seçime gidilir. Peki başka bir neden olabilir mi? Bir neden de şu olur arkadaşlar. Şu an bir ekonomik kriz var. Eğer ekonomik kriz iki sene içerisinde çözülemezse, vatandaş sofrasında e, ekmeğini bulamazsa eğer, e, daha sonraki seçimde Cumhur İttifakı kesinlikle kaybeder. E, her, her şart ne olursa olsun. Çünkü yüzde beşlik bir kitle süreci değiştirir. Yani Cumhurbaşkanlığı kaybeder. Ee, eğer bunun değiştirilemeyeceğini düşünürse şu anki oy şartlarıyla bu yıl Haziran'da ya da uygun bir tarihte veyahut da Kasım'da bir erken seçim gündeme gelebilir. Ama e, dışarıdan bizim göremediğimiz yatırımların gelme söz konusu olabilir mi? Evet, olabilir. O durumda Türkiye'de ekonomik manzara değişebilir mi? Değişir. Böyle bir süreç ön, gör, görürse eğer Sayın Cumhurbaşkanı iki yıldan fazla bir süreyi de heba etmez. Ama bir erken seçim arka planda var. Birçok senaryo var. Türkiye'de siyaseti son dönemde e, e, dizayn eden, yöneten, yön veren lider Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Hücrelerine kadar Türk seçmenini tanıyor. Kimi nasıl organize edeceğini. Şimdi geçmiş hükümetlere bakarsak bir yıl, bir buçuk yıl, altı ay, üç ay Türkiye sürekli bir seçim havasındaydı. Bakan geliyor yerine oturuyor. Daha alışamadan güp diye gitti. Dünyada yirmi birinci yüzyılda yeni bir dünya kurulurken Türkiye'nin bu şekilde uzun süreli bir iktidarla gitmesi hem şans hem de vatandaş için hem şans, yani devlet için şanslı ama bunun ekonomik süreç yönetilemediği zaman vatandaş için de şanssız, şanssız ve olumsuz bir tablo ortaya çıkıyor. Bunca yıpranmışlığına rağmen şu an bir, bir numarada AK Parti var doğal olarak da. Belki Cumhurbaşkanı'nın düşündüğü gerçekleşmeyebilir. Yani ilk turda fazla oy alsın, seçilsin gibi. Masada eminim sabahlara kadar çalışılıyordur şu an parti merkezlerinde ve sürpriz bir şey ortaya çıkabilir. E, Millet İttifakı'nın hangi lider üzerinde anlaşacağı da önemli. Önceden Abdullah Gül gündemdeydi. Abdullah Gül garanticidir. Armut piş ağzıma düş olmadan, armut ağzına vermeden hareket etmiyor. Ama şimdi Meral Akşener aday olsa H D P ona sıcak bakar mı? Nasıl bakar? Çok belli değil. Bu süreçte H D P'nin meclise gelen tezkerelerinde şu an İYİ Parti nasıl oy kullanacak? Ee, şöyle bir tablo görüyorum. Önümüzdeki dönemde H D P gündemi çok fazla işgal edecek. Devlet üzerine gidecek. Bu noktada C H P H D P ilişkisi sorgulanmaya başlanacak. Daha fazla çok.
E, Cumhurbaşkanı istediği tabloyu oluşturursa eğer, arka plandaki işbirliklerini oluşturursa, e, bu Haziran'da da gidebilir, gelecek yılda gidebilir seçime. Eğer oluşturamazsa bir seçim olabileceğini zannetmiyorum. Bu nedenle şu an için seçim şu tarihte demek, olabilir demek kesin bir ifade mümkün değil. Daha tamamlanmamış süreç var. Yemek pişiyor şu an, daha pişmedi. Bu nedenle yenir mi, yenmez mi? Yemek pişmeden yenirse ne olur? E, mideye dokunur. E, bu süreç devam ediyor. Kesinlikle bir erken seçim gündemde ama olacak demiyorum. Gündemde. Şartlar oluşursa baskın bir seçim bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bu kadar. E, görüşmek üzere.